Merhaba sevgili çocuklar. Okul idaremiz ve öğretmenlerimiz adına sizlerin bayramını kutluyorum. Kıymetli velilerim, bu bayram diğer bayramlarımızdan biraz farklı, biraz buruk geçiyor. Çocuklarımız evde kalıyorlar. Kapı kapı dolaşıp şeker toplayamayacaklar. Büyüklerin ellerinden öpemeyecekler. Ancak çocuklarımız çok güzel bir çalışmaya imza attılar. Evlerinde kendileri bayram kartları hazırlayıp bunları postane yoluyla yakınlarına, akrabalarına, büyüklerine, belki de öğretmenlerine postaladılar. Güzel bir bayram diliyorum. Evde kalın, hoşça kalın.
Arkadaşlarla kapı kapı dolaşıp şeker toplamaktır bayram. Büyüklerin ellerinden öpmektir bayram. Öpülen her elden harçlık almaktır bayram. Sevgiyle sarılmaktır birbirine.
Bu bayramda bunların hiçbirini yapamasak da uzaktaki sevdiklerimizi unutmadık. Çünkü bayram hatırlamaktır sevdiklerini ve özlediklerini, paylaşmaktır mutluluğu ve umudu.
Alanya Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu öğrencileri olarak bu bayramda uzak olduğumuz sevdiklerimize sarılamasak da onlara kartlarla sevgimizi yolluyoruz.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi küçükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza.